Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Boat for Treasure oynayacağız. Çok zevkli bir oyun. Ben oynarken zevk alıyorum. Şimdi o uçan gemini yapacağız. Hadi başlayalım. Bir jet ve pilot koltuğu. Çok güzel. Yapma. <laughs> Tamam. Şimdi pilot koltuğumuzu alıyoruz. En üste koyuyoruz ve gitmeye başlıyoruz. Evet, gidiyoruz. Maviye gidelim. Dane'ye gidiyorum. Start. Car. Hepsi İngiliz sanırım. Tırman tırman. Şimdi burada bir ev buldum. Aa, zıplama şekeri verdi. Ne yaptınız? Aa, şehir yapmışlar. Hadi bakalım. Küremeye devam. Bu ne? Hadi. Bir dakika.